Herkese merhabalar. Bu videoda Mütessa ve Testi adlı gittikçe isimleri garipleşen musammat türlerinden ikisini inceleyeceğiz. Şimdi bu tabii görece kısa bir video olacak. Çünkü artık diğer musammat türlerine baktığımız için şey değişmiyor. İşleyiş değişmiyor. Fakat ben burada biraz da böyle bir kaynak oluşturmak gibi bir niyete sahip olduğum için, YouTube üzerinde bir külliyat gibi düşündüğüm için bütün konuları tek tek incelemeye gayret gösteriyorum. Çünkü işte aklına takılabilir, ya mütessa neydi, tessi neydi, bir videonun içerisinde belki aramaktansa böylesi daha kolay olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bu sefer zaten fark ettiğiniz üzere yavaş yavaş çıkıyoruz. Peyderpey çıkıyoruz. İşte dörtlüydü, beşliydi, altılıydı, yediliydi, sekizliydi falan derken bu sefer geldik dokuzlamaya. Yani mütessa ve tetsi dediğimiz zaman dokuzla alakalı olduğunu anlayacağız. Yani mütessa dediğimiz zaman dokuz mısradan oluşan bir bent gelecek aklımıza. Tetsi dediğimiz zaman dokuzlamak anlamına gelen bir bent gelecek aklımıza. Yine söyleyelim. M harfiyle başlayanlar müstakil şiirlerken, bakın zaten M harfiyle başlıyor ve müstakil şiirlerken T harfiyle başlayanlar da ne yapıyorlardı? Bunlar da bir şiire ilave, bir başkasının yazdığı veya bir şairin kendi yazdığı şiire ilave olabilecek şekilde yazılmış şiirlerdi. Şimdi burada da mütessa ve tetsi dediğimiz zaman hemen kökenine bakıyoruz. Gene Arapçadan gelen, burada da tisa kelimesini görüyoruz. Yani bu ne demek? 9 demek. Dolayısıyla tetsi de dokuzlamak manasına geliyor. Tabii ki hiç şaşırmayacağımız üzere bunun da müzdeviç ve mütekerrir olanları mevcut. Şekil ve kafiye olarak baktığımızda diğer musammatlardan hiçbir farkı yoktur. Evet, tetsiye geldiğimiz zamansa daha önceki T harfiyle başlayanlarda olduğu gibi bir matla beyit olabilir veya bir gazelin bir beyti olabilir, herhangi bir beyit olabilir. Bir gazelin bütün beyitlerine olabilir. Yapılan eklemeler. Bu sefer kaç olacak? Zaten gazeldeki beyitimiz bizim, yani beyit neydi zaten? 2. İki mısradan oluşan şiir parçasıydı. Şimdi ne olacak bu sefer?
Bu sefer biz bunu dokuzlayacağız. Yani 2 artı 7 yapacağız. Demek ki bir beyitin üzerine 7 mısra eklenerek biz tetsiyi yapmış oluyoruz. Tahmin edersiniz ki yani bu da çok az kullanılmıştır. Müsemmen ve tesmin için de aynı şeyi söylemiştik. Bunlar çok fazla tercih edilmiyor fakat tahmin edeceğiniz üzere Edirneli Nazmi onlardan değil. Sizin bildiğiniz şairlerden değil. O gariplerin dostu, ondan sonra düşkün nazım şekillerinin babası. Dolayısıyla divanında 5 tane mütessa var adamın. O yüzden Edirneli Nazmi'yi bir kez daha saygıyla anıyor ve bu videonun sonuna geliyoruz. Böylelikle mütessa ve tetsiyi incelemiş olduk. Herkese saygılar ve sevgiler.